Şimdi senin yaşın 30, 35, 30, 40, 42, 45. Tak, menopoz. Birden. Sıcak basması, terleme, östrojensizlik, yaşam enerjin düşmüş, hiçbir şey yapasın gelmiyor. Öz bakım biraz azalmış, cinsellik azalmış, vajinal kuruluk var, libido kalmamış ve bunu kimseye söyleyemiyorsun. Hayatındaki insana bile ben menopoza girdim diyemiyorsun, saklama gereği duyuyorsun. Neden? Bu kadının üreme yeteneği artık kalmamış gibi algılanmasını istemiyorsun. 30-40 yaş aralığında menopoza girmiş bir kadına hormon sağlanmazsa, sentetik bile olsa sağlanmazsa çok hızlı bir şekilde yaşlanıp kalp damar hastalıkları risklerine girecek, kemik erimesi risklerine girecektir. Normalde kadının hormonları adet başladıktan sonra en alt seviyelerden 3-5 gün içerisinde yumurtlamaya doğru en üst seviyelere çıkar. 50, 60, 70 pikogram mililitre seviyesinden östrojen 300-350 seviyelerine çıkar yumurtlama zamanında. Sonra oradan kademeli olarak aşağı doğru iner ve 28. günlerde ortalama adetini görür. İşte bu sağlığı koruyan östrojen, progesteron düzenli adet gören bir kadında bu östrojen, progesteron nereden geliyor? Yumurtalıktan. Kana salgılanıyor östrojen ve kandan tüm vücudu dolaşarak o tüm iyilik hallerini sağlıyor. Peki adet oldu, ondan sonra hormonlar artmaya başladı, yumurtlama günü en yüksek seviyesine çıktı, ondan sonra azalarak indi ve adete yeniden gitti. İşte erken menopoza giren kadınlarda ciltten östrojen sürerek ve vajinal progesteron kullanarak tıpkı yumurtalığın yaptığı gibi, yumurtalığın yaptığı aynı hormonun birebir aynısını kana vererek yumurtalığın yaptığı işi siz yapabilirsiniz. Ciltten östrojen verdin, cilt altı yağ dokusuna geçti, oradan kana geçti. Vajinal progesteron verdin, rahim duvarına nüfus etti, oradan kana geçti. Yani aslında kemiği, beyni, cildi, her yeri hormon kanla dolaşarak geliyorsa sen de aynısını yaptın. Kana geçirttin hormonu ve yumurtalığın yaptığı hormonun aynısını yaptın. Senin hala adet gören arkadaşın, akranın, komşundan hiçbir farkın yok. Tek farkın senin yumurtlaman yok. Bir cinselliğinde gebe kalmazsın. Çocuk olaylarında tamamladıysan bu bir dezavantaj değil, hatta bir avantaj bile sayılır.